Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer Rıdvan olacak.
Merhabalar arkadaşlar, ben de Süleyman Zahit olacak. Abime bugün de her zaman gibi yardım edeceğim.
Arkadaşlar bugün sizlere nasıl diyeyim çok düşük bütçeli sistemler toplamıştık. İlk başta 33 lira topladık. Ondan sonra biraz yükselttik 50 lira. Ondan sonra yükselttik 100 lira. Şeylerden biraz tepki geldi. Takipçilerimizden, abonelerimizden. Dediler abi bir düşürün şu fiyatı. Biz de en dibine indik, 25 liraya topladık. Ve artık onun da dibine iniyoruz. 25 lira şeye gereksiz yorumlar yapılmış. Abi daha düşüyor yok mu abi 5 kuruşa topla falan diye. Kardeşim zaten 5 kuruşa sen kusura bakma da adamlar sakız alamıyor şu anda 5 kuruşa. Bizim şeyde bakkalda sakız 25 kuruş olmuş. Bir sakız 25 kuruş. Dolar yükseldi, sakız da yükseldi. O yüzden biz şu anda şey yapacağız. 15 TL'ye toplayacağız bunu. 15 lira yani. Türk lirası. Dolar şeyini hesaplarsak 4 liraya ya da 3,5 liraya falan, 3,5 dolara toplayacağız bu sistemi. Ama biz bu para şeyi Türk lirasıyla aldık. Bu malzemeleri de hurdacılardan, eski bilgisayar parçası satan yerlerden, bilgisayarcılardan, nasıl diyeyim böyle hani eski bilgisayarları toplayıp satıyorlar ya. Oralardan işe yaramayan parçaları toplayıp getirdik buraya. Gördüğümüz gibi sistemimiz bu şekilde 15 TL'lik bir sistem. Bir de bu sisteme başlamadan önce nasıl diyeyim, böyle bilgisayarlara şey yorumlar geliyor. Çok gereksiz bilgisayarlar yapıyorsunuz. Bunları kim kullanıyor? Bunlar kimin işine yarayacak? Bu oyunlara evimde oynar falan derken böyle yorumlar geliyor işte. Yani arkadaşlar bizim bu topladığımız sistem var ya, hastanelerde, devlet dairelerinde, her yerde böyle sistemler kullanılıyor. Devlet çünkü sizlere daha iyi sistem verecek halde değil. Siz orada bir nasıl diyeyim iş yapıyorsunuz da size gidip 4K oyun performansı verecek sistem verecek halde değil. Bir de bu şeyler ta ne zaman 2005 yılında alınmış kasaları devlet dairelerinde hala bu kasalar kullanılıyor. Yani benim demek istediğim size bu kasalar hala kullanılan kasalar. Belki sizin durumunuz çok iyidir. 7-8 milyarlık sisteminiz vardır ama bu sistemi alamayan kişiler de var. Ben size o yüzden kötü yorum yapmamanızı istiyorum. Ya da kötü yorum yapacaksanız nedenini adam belirtin. Küfür sövmeden belirtin. Yani biz şurada 12.000 kişilik abonemiz olmuş şu anda. Baktım en son sabahleyin. 12.000 aboneye hitap ediyoruz. Biz de size söveriz ama bu 12.000 kişiye ayıp olur diye sövmüyoruz. Yoksa yani bizim de dilimiz var size sövecek kadar. Bir korkumuz falan yok. Kusura bakmayın. Ve ondan sonra onu geçtikten sonra bir de bir şey başlatmıştık. Bir kampanya başlatmıştık. Sizden gelenler köşesi adında eski bilgisayarlarınızı bize kargo yollarsanız kargo ücretini biz ödüyoruz. Ve bilgisayarlarınızdan sizin reklamınızı yapıyoruz. Dün bir tane abimiz yolladı bize. İlker abimiz. Bir tane laptop yollamış. 3 tane anakart yollamış. Anakartlar şu anda şurada, şu taraflarda. Onlarla sizden gelenler köşesi yapacağız. Zaten abimize dün bir reklam yapmıştım.
Bir gün içinde yaklaşık 150 abone gitti abimize. Benim 12.000 aboneden 150 abone biraz az gözüküyor ama sonuçta gitti ve gitmeye devam ediyorlar. Yaklaşık 1000 abone tahmin ediyorum gidecek. Eğer size böyle bir reklamımız olmasını istiyorsanız, evinizde ve eski bilgisayarınız varsa bize lütfen eski kasanızı yollayın. Ben aşağıya Facebook linkimi bırakacağım. Oraya mesaj atın, abi ben de kasa yollamak istiyorum sana diye. Ben adresimi vereyim size, evimin adresini. Siz de oradan kargo yollayın. Neyse, fazla uzatmadan sistemimize geçelim. İlk olarak kasamız burada. Diğer sistemlerimizde şey yapmıştık. Power'ı kasaya ayrı almıştık. Bu sefer hem power hem kasayı birleşik şekilde aldık. Çünkü aynı yerden aldığımız için adam bu şekilde verdi bize. Gördüğümüz gibi power çalışıyor büyük ihtimal. Çalışmazsa zaten geri götüreceğiz. Çünkü parasını verip aldık. Kasamız çalışıyor. Ayrıyeten kasamızın kapağı var. Biraz eski olabilir. Beyaz renkli bir kapağı var. Kendisi de beyaz renkli. Biraz eski gözükebilir. Milattan önce kalmış bir kasa gibi durabilir. Ama güzel, işimizi görecek bir kasa. Altında hoparlör gibi ya BIOS şeydir. Bip sesi var ya, ya odur ya da hoparlör gibi bir şeydir. Ama bu işimizi görecek. Ve ondan sonra Süleyman şeyleri tanıt.
Anakartta ekran, monitör takmak için yer olmadığı için ekran kartı aldık. Bir de internet <clears throat> kablosunu takmak için internet kartı aldık.
Anakartımızda internet kartı girişi yoktu. Bu yüzden internet kablosu kartı aldık arkadaşlar. Gördüğümüz gibi CD-ROM aldık bir tane. Bu CD-ROM çok eski bir şey ama ucuz aldık zaten. Hard diskle aynı fiyata almış sayılırız. O fiyatları birazdan detaylı şekilde anlatacağım. Bir tane 40 GB'lık hard disk aldık. 7200 herhalde. 7200 RPM yok. Yazmıyor. Göremiyorum o da burada. Büyük ihtimal 7200 RPM olması lazım. Çünkü eski hard diskler o şekilde oluyor. IDE hard disk zaten 40 GB hard diskten SATA biraz sıkıntı olur yani. Ondan sonra bir tane RAM'imiz var. 256 MB. E-mobil bilgisayar yazıyor. E-mobil 02 yazıyormuş, pardon. Şurada bir anakartımız var. Anakartımızı şu şekilde aldık. İşlemci, fan, anakart aynı yerden aldık. Bu nasıl diyeyim? Bilgisayarları söküyorlarmış. Parçalarını ayırıp mesela RAM'i kilosuyla, anakartı kilosuyla, hard diski falan kilosuyla satıyorlarmış. Şu kartları falan kilosuyla satıyorlarmış. Biz de o şekilde aldık. Parçalanmamış haliyle. Bu işlemcinin üstünde fanı vardı. Fanı demişim. İşlemcinin üstünde termal macunu vardı. İkisini birleştirdik. Termal macun yeni yani. Eski bir termal macun olsa değiştirme fırsatımız olurdu. Hatta termal macunumuz da burada bir yerde var. Bir dakika. Burada mı termal macun? Ne tarafta? Yok herhalde. Yani buralarda böyle termal macun vardı. Öbür videolarda tanıtmışım termal macunu. Şu anda bulamadım ama. Anakartımızı nasıl aldık? İşlemci artı fan artı anakart işte. Üçünü birlikte aldık. Anakartımızda SDRAM. SDRAM olarak geçiyor. En eski RAM çeşitlerinden birisi. En eski RAM çeşidi hatta. SDRAM. Şöyle 3 tane şey var. 3 tane bölmesi var. Bu şekilde aldık dediğimiz gibi. İsterseniz size fiyatlarından biraz bahsedelim.
1 TL'ye fanını aldık. 1 liraya işlemcisini aldık. 3 liraya anakartını aldık. Aynı yerden toplamda 5 lira aldık. Şu gördüğümüz şeyi. Kasamızı 3 liraya aldık. Power'ımızı 2 liraya aldık. İçindeki kablo sistemi dahil olmak üzere toplamda 5 TL fiyat aldık bunu. Kapağı ve şey vidası dahil. Kapağın vidalarını takma vidası dahil. Yani ama kapağın vidaları dahil 5 liraya aldık yani. İkisi toplamında 10 lira. Ondan sonra ekran kartını, ses kartını, RAM'i birer liradan 1, 1, 1. Toplamda 3 liraya aynı yerden aldık. 4 tane şey yeri gezdik bugün. Ondan sonra CD-ROM'umuzu 1 liraya aldık. Hard diskimizi 1 liraya aldık. İkisini aynı yerden aldık. Ve toplamda 2 liraya aldık. Şu kabloları da yanına hediye ettiler bize. 5 buydu. 5 buydu. Şu 3 tanesi 3 lira. Şu 2 tanesi 2 lira. Toplamda 15 lira. Ve kablolarımızı hediye olarak aldık. Ve anakart alırken yanında da şöyle bir arka plakasını da hediye olarak aldık. Buna para vermedik. Ya da adam hediye değil de şey olarak verdi bize. Verilmesi gereken bir şey verdi. Tornavidalarımız burada. Süleyman Pro burada. Ben buradayım ve toplamaya başlıyoruz. Montajımızı Süleyman Pro yapacağı için Süleyman Pro'ya çok teşekkür ediyoruz. Olarak yapacağımız işlemimizin adı RAM'i anakarta takma. Normalde eskiden bu işlemimizi kasanın içinde gerçekleştiriyorduk. Ancak biraz eleştiri geldiğinden dolayı bu işlemi kasanın dışına olarak gerçekleştiriyoruz. Ve gördüğünüz gibi Süleyman Pro RAM'i anakarta monte etti. İlk başta anakartımızı monte etmek için arka aynasını koymamız lazım. Bazı anakartlarda arka ayna olmuyor ama bu sefer biraz şanslı olduk. Şanslı çıktık ve arka aynası denk geldi. Bu yüzden ilk başta arka aynasını monte ediyoruz. Aynamızı takma işlemi için ilk başta tırnaklarını yerine oturtuyoruz. Oturdu ve üst tarafını oturttuktan sonra gördüğünüz gibi şurada arka aynamızı sabitlemek için bir değerleri var. Oraya vidalara monte ediyoruz. Arka aynayı monte etmek için ilk başta birinci vidayı sıkıyoruz. Bu işlem tamam. İse ikinci vidamızı monte etmek kaldı ve onu da monte ediyor Süleyman. Ve arka ayna montajı tamamlanmıştır. Arka aynayı monte ettikten sonra sıradaki işlemimizin adı anakartı yerine koyma. Bu işlemi Süleyman Pro gerçekleştirecek. Süleyman Zahit olacak. Narince ve yavaşça anakartı yerine oturtuyoruz. Anakart narin parçalardan biri, bir tarafına bir zarar gelse bozulacak ve işe yaramayacak bir parça. Monte etmek için anakartın giriş soketlerini arka aynaya monte ediyoruz ve gördüğümüz gibi oturdu. İşlemimizin adı vidaların montajı. İlk vidamızı monte ediyoruz Süleyman. Sonra ikinci vidayı sabitliyor Süleyman.
Ve bu işlem de tamam. Üçüncü olarak ise üçüncü vidamızı takıyoruz. Az önceki vidayı takarken gördüğünüz gibi anakart biraz oynama yaptı. Çünkü kasanın orada vida takacak yerleri yoktu. Bu yüzden ona plastik şu şekilde bir dakika göstereyim ben size. Şu şekilde parçalar takacağız. Böyle bir dakika odak yapalım. Odaklıyoruz. Az bir şey olsa gözüküyor. Bu parçalardan takacağız ve anakarta yardımcı olacak bunlar sabit durması için. Vidamızı da yerine oturtuyoruz. Anakartımızın vidalarını monte ettikten sonra şu gördüğümüz gibi plastik parçayı anakartımıza monte ediyoruz. Bakın bu aşağıdaki şekilden getirerek tık diyor ve anakartımız gördüğümüz gibi çok sağlam şekilde bir duruyor. Vidalama işlemi tamamlandı. Sıradaki işlemimizin adı ekran kartının montajı. Fazla sertçe bastırıyoruz. Sert derken fazla sert değil ama biraz da yumuşak da değil. Ekran kartımızı vidalıyoruz gördüğümüz gibi. Ekran kartımızı vidalarken söylemeyi unuttum. Ekran kartımız 64 MB. Gördüğümüz gibi şuradan belli oluyor zaten. İşlemimizin adı Ethernet kartının montajı. İlk olarak Ethernet kartımızı yerine oturtuyoruz. Ve ondan sonra vidasını takıyoruz. İşlemimiz ise hard diskin montajı. İkimizi gördüğümüz gibi yerine oturttuk. Kartımızı yerine monte ettikten sonra vidalarının montajına geçiyoruz. İkinci vidamızı da monte ediyoruz. Ondan sonraki işlemimizin adı ise CD yerine montajı. CD yerimizi yerine oturtuyoruz. CD yerine koyma işlemi tamamlandı. Ondan sonra ise CD yerimizin vidalarını monte ediyoruz. Yerimize ilk vidasını takıyoruz. CD'yi de yerine koyuyoruz. Ve vidalıyoruz.
İşlemimizin adı kabloların montajı. Az önce hiçbir kablonun montajını yapmamıştık. Şimdi ise bütün kabloları bir tek videoda montajlayacağız. Gördüğünüz gibi ilk kabloyu 20 pinlik kabloyu yerine oturttuk. Ondan sonra ise ATX 4 pinlik 12 voltluk kabloyu yerine oturtuyoruz. Tam şuraya. Şu ok bakın. Açma kapama kilidi var şurada. Onun çerçevesinde tam yerine zaten orada belli oluyor. Bu şekilde oturtuyoruz. Ondan sonra ise hard diskimizi takmak için şöyle IDE kablo girişinin olduğu kabloları hard diskimize takıyoruz. Gördüğünüz gibi ilk kablomuzu taktık. Ondan sonra ise ikinci kabloyu takıyoruz. Ya da bunu şu en baştakini takalım. Slave Master ayarını bilgisayarın BIOS ayarlarından yaparız. Ve bu tamamlandı. Ondan sonra kabloyu içeri doğru koyuyoruz. Ve hard diskimize güç kablosunu monte ediyoruz. Güç kablosunu. Güç kablosunun şu olması gerekli. Evet. Güç kablosunu taktık. Ondan sonra ise CD yerimizin kablolarına geçtik. İlk başta IDE giriş yerini takıyoruz. Ve onu anakarta monte ediyoruz. Yine en sondan olsun.
Bir saniye. Göremiyorum. Doğru takıyoruz. Ama burada bir sıkıntı mı var? Hayır. Evet. Tamam, bunu da taktık. Ondan sonra ise hard diskimize kablonun güç kablolarını takmıştık. Ondan sonra ise CD-ROM'lara güç kaynağını takıyoruz. Ve bu işlemler tamamlandı. Sıradaki işlemimizin adı fanın montajı. Fanın şöyle bir kablosu var. Bunu şöyle bir yere bulup montaj ediyoruz. Ve o da elden çıkıyor. Sıradaki işlemimizin adı şu küçük kabloların montajı. İlk başta gördüğünüz gibi NBC, yani çoğu bilgisayarda reset CV yazar. Ama bu kasamız eski olduğu için NBC yazıyor. Şöyle uzaklaştıralım gözüksün kamerada. Allah Allah. Tamam, NBC yazar. Gözüküyor. Bunu şurada Power CV var. Oraya takıyoruz. Bu artı eksi önemli değil. Çünkü açma kapama tuşunun artı eksi önemli olmuyor. Ondan sonra ise HDD LED, yani hard diskin LED kablosu. Şuraya takıyoruz. Artı eksinin bir önemi var mı? Var bence. Nasıl önemi var? Bekleyin, ben size anlatacağım. Artısı şu şekilde aynı. Tam bu şekilde takıyoruz. Renkli olan kablo artı, beyaz olan eksi oluyor. Çoğu yerde oluyor yani. Şu artı oluyor. Bakın renkli olan artı olduğu için şu üçüncü girişi takıyoruz. Nerede o? Renk kırmızının bir tane siyah kablosu var. Onda bakın HDD'lerin yanındaki şuraya takıyoruz. Tamam, taktık. Sırada ise reset CV, yani şu en başta takıyoruz onu da. Bir dakika. Reset CV. Bir dakika. Kamera elimizde gözükmüyor gerekiyor. Reset CV şu şekilde olması lazım. Büyük ihtimal. Evet. Bunu yaptıktan sonra sırada şu kaldı. Power LED artı eksi. Power LED aşağıda olduğu için artısını buluyoruz. Şu olması lazım artı. Bir dakika, şu kabloyu çıkarayım, sonra rahat görün. Evet. Şunu Power LED'i şuraya takıyoruz. Artı bu. Renkli olan artı, renkli olan eksiyi de şuradan bakalım. Şuraya takıyoruz. Ya da hemen yana takalım, olmaz, fark etmez. Evet, şu şekilde takıyoruz. Ondan sonra işte tekrar HDD'lerini takıyoruz. Şöyle göstereyim. Siyah kabloyu da şuraya taktıktan sonra Spektrum kablosunu. Küçük kablolarımızın montajı tamamlandı.
Bak, kasamızın kapağını yerine oturtup vidalarını takacağız. Takıyoruz kapağımızın. Tamam. Kapağımızın ikinci vidasını da yerine takıyoruz. Kasamızın montaj işlemi tamamlandı kapağının. Ben ve Süleyman gördüğümüz gibi bu kasayı oluşturduk. Ve bize laf edenler varmış. Bu kasaları kendi hazır evde olan kasanızı tekrardan bozup tekrar topluyorsunuz diye. O yüzden ben kasanın kendimizin yapmadığını ispat edeceğim. Şu anda içinde bir formatı yoktur inşallah. Varsa bile zaten farklı donanımlar olduğu için çalıştırmayacak. Onu ben size göstereceğim. Ve formatını nasıl diyeyim, oyun testinde zaten göreceksiniz format attığımı. Bu bilgisayara ya Windows 7 ya da Windows 8 atacağım. 32 bit olacak büyük ihtimal. Çünkü 64 bit olması için 3 GB RAM gerekiyor. Bilgisayarda ise 256 MB RAM var. Ya da Windows XP atabilirim. Ama elimdeki Windows XP CD'si okullardaki bilgisayarlara atılan CD'lerden olduğu için pek bir yararı olmayacaktır bu kasaya. Ben o yüzden atmayı düşünüyorum. Şu anda bir açılış testi yapalım ama büyük ihtimal ekran gelmeyecek. Çünkü içindeki formata donanımlar birbirine uyumlu değil. Çünkü bunu topladık yani. Ben tekrardan söylüyorum size, bir yalan söyleme gibi amacım yok benim size. Bu kasayı biz topladık arkadaşlar. Hiçbir hazır malzemesini falan da almadık. Kasamızın ekranı gelip gelmediğini şu anda test edeceğiz. İyi seyirler diliyorum. Süleyman Pro burada. Kasamızın kabloları monte edildi. Ve ben de buradayım. Kasamızın ilk tuşunu, ilk açışını ben yapacağım. Süleyman Pro da monitörden kasamızın açılıp açılmadığını gözleyecek.
Evet, her şeyin başı besmele. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. 3, 2, 1 ve Bismillahirrahmanirrahim. Ve işte o ses, o güzel ses. Kasamızın çalışma sesi geldi. Bip dedi kasa. Ekran gelecek mi? Ekran MSI'ın anakartı Link to Future. Evet, açılıyor, bir şeyler yazıyor. Ve ring boot from ATP CD-ROM failure yazıyor. Herhalde gördüğümüz gibi dıt dıt Windows 7 kur geri almadı falan bir şeyler yazıyor. Cazır cazır ses geliyor kasadan. Windows 7 başlatılıyor diyor. Allah Allah. Bekliyoruz ama başlatmayacak. Süleyman Pro sence neden başlatmıyor?
Çünkü format kurulu olmadığı için.
Donanımları buna uygun değil. Yalnız bu hoparlörden çok kötü ses geliyor. Geliyor, duyuyorsunuz inşallah. Hoparlörden kötü ses geliyor. Bir de aşağıda Windows 7 vardı, ona bas. Windows 7 kur geri alma yazıyor orada. Bir dakika. Windows 7'ye basalım bir de. 3 2 1 diyerek Windows 7'yi başlatıyoruz. Evet. Tekrardan başlattık kasamızı. Bu sefer ses gitti gibi. Bip dedi. Arabadan bildiğin motor sesi çıkıyor ya. Alt tuşuna bakın arkadaşlar. Windows 7'ye geçeceğiz bakalım Windows 7 çalıştıracak mı? O da büyük ihtimal çalıştırmayacak ama tekrardan deneyeceğiz. Çalıştırıyor mu Süleyman? Sen çalıştırır mı? Süleyman Pro çalıştırmaz dese çalıştırmaz herhalde büyük ihtimal. Ben de Windows 7 atmayı düşünüyordum. Çalıştırsa iyi olacaktı ama bak dediğim gibi çalıştırmaz. Çünkü donanımlar birbirine uyumlu değil. Yine boot from ATP CD-ROM failure yazdı. Yani CD-ROM'dan failure yapacağız diyor. Boot yapacağız diyor. Dıt dıt bir falan diyor. Ha. Windows 7 dur dur. Windows 7'ye basıyor. Alın size dediğim gibi gerekli bir aygıta erişemediği için ön yükleme seçimi başarısız. Gördüğümüz gibi kasamız çalışmıyor. Yani ben size 64 MB RAM, megabyte RAM değil, o ekran kartının şeyini gösteriyor o şekilde.
64 MB RAM.
Süleyman dediğim gibi doğruymuş değil mi? Evet bakın bizde yalan olmaz dedim. Yalan söylemediğini size ispat ettim. Kasayı biz toplayarak getiriyoruz. Buralara bayağı emeğimizi veriyoruz ve sizin kötü yorumlar yapmanız bizi hiç şey yapmıyor. Hiç hoşumuza gitmiyor. Hepinize iyi günler diliyoruz. Lütfen aşağıdan abone olun. Like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Ayrıyetten bir şey söylemek istiyorum. Belki siz diyebilirsiniz biz nereden bileceğiz bu kasanın çalıştığını. Biz format atmadığımız için bize eleştiri gelebilir. Biz bu yüzden oyun testi yapacağız kasamıza. Bütün izleyicilerimizin oyun testini izlemesini istiyoruz. Kasamızın çalıştığını kanıtlayacağız size orada. Zaten formatını atmadan oyun oynayamayız ama biz formatını atacağız, sizlere kanıtlayacağız. Hatta şu anda format aşamasında. İnşallah bu videoyu izledikten sonra onu da izlersiniz. Takipte kalmak için abone olun.